محمد يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله.
Hazım Seleme bin Dinar. Bu Ebu Hâzim Seleme bin Dînar e, yine tabiinin büyüklerinden diyor ki ma mada mined dünya, öyle bir söz söylüyor ki ma mada mined dünya fehulmun. Geçen dünyadan yaşadıklarımız bir rüyadır. Ve ma bakiye, dünyadan daha yaşamadık, yaşamayıp yaşayacağımızı düşündüğümüz geri kalan kısmı ise fe emani diyor. Kuruntulardır. Yani yaşadığımız rüyadır, yaşayacaklarımız ise kuruntulardır. Biz şimdi o rüyadan ders çıkarmayıp hala o kuruntuların peşinde hülya ve rüyalara dalarsak bu hiç sizce makul olur mu? Ne diyor bakın Ebu Hâzim Seleme bin Dînar. Diyor ki bununla alakalı ne diyor biliyor musunuz Müslümanlar? Ee, Leys bin Bekr Abdurrahman bin Zeyd bin Eslem'den anlatıyor. Abdurrahman bin Zeyd bin Eslem diyor ki Ebu Hazim'in diline hikmet oturduğu kadar hikmetin diline daha güzel oturduğu başka bir insan görmedim. Bakın şimdi sözlerini dinleyin gerçekten. Hani Lokman-ı Hekim mi konuşuyor dersiniz. Ebu Hâzim Seleme bin Dînar. Bu zatların hayatını böyle mufassal bir şekilde okuma imkanı bulursanız okuyun. Gerçekten e, etkileyici sözler, etkileyici eylemler. Öyle bir yaşam sürmüşler ki inanın diriltecek bir ruh haline sahipler. Bakın diyor ki seninle ahirette olmasını istediğin şeyleri hayattayken gerçekleştir. Ne olsun istiyorsan ahirette yanında ne olsun? Emniyet mi olsun? O zaman emniyetin elde etmek için ne yap? Dünyada çalış. Seninle ahirette olmasını istemediğin şeyleri ise dünyada terk et. Ahirette seninle olmasını istediğin şeyleri dünyada yap. Ahirette seninle olmasını istemediğin işleri dünyada terk et. Bu bir. Diyor ki ölümü kendisinden dolayı ölümü kendisinden dolayı istemediğin ameli terk et. Hani bazı amellerin var. O amellerinden dolayı deseler ki şu an ölmek ister misin? Hayır, ölmek istemem. O zaman o amelleri terk et. Sonra bak öldüğünde gör ki müsterih gideceksin.
Neyden dolayı eğer ölmek istemiyorsan, hani diyor ya ölümden korkum ölümden değil, korkum amelimden. Benim amelim eğer ölüme karşı beni korkar hale getiriyorsa o halde o amelime bakayım. Amelini düzelt diyor. Ölümden korkmak çare değil. Evet, Ebu Hâzim diyor. Bir adama derler ki mesela masiyetler işliyor. Sen ölmek ister misin? Hayır. Neden? Çünkü diyor amellerim ölmeme, ölmem, ölmek isteğime engel diyor yani. Rabbe kavuşmama engel. Amellerim kötü. E, o halde amellerini terk, dediği, e, terk et dediğinde der ki onlarda da zorlanıyorum. O halde sen bu korkularla çalkalanıp duracaksın. Madem, madem bu amellerinden dolayı ölmekten korkuyorsan o halde o amelleri terk et. Evet, devam ediyor. Ve diyor ben bir iki şey söyleyeceğim. İki şey söyleyeceğim. O iki şeyle amel eden kimseler onlar ile hem dünya hem ahiret saadetine nail olurlar. Başka fazla şey söylemeyeceğim. Nedir onlar? Diyor ki senin nefsine hoş gelmese dahi Allah'ın hoşlandığı şeylere tahammül et. Senin nefsine hoş gelmese bile Allah hoşlanıyorsa sen ona tahammül et. Ve senin nefsinin hoşuna da gitse Allah ondan hoşlanmıyorsa onu terk et, korkma. Dört kitap bundan bahsediyor. Allah'ın hoşlandığı şey senin nefsine ağır gelse de ona tahammül et. Allah'ın hoşlanmadığı, senin nefsinin hoşlan, hoşlandığı şeyi terk et, Allah'ın izniyle korkma.